Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Warzone oynuyoruz. Oğlum ne yapıyorsun ya? Korktum. Şş, oh. Bayağı bir param oldu. Şunu bir harcayalım. Bu neymiş? Alalım. Tamam, bu da şey gibi. D N R. Yarı otomatik silah. Şunu bir kullanalım.
U A V entering the A O.
Şu anda adamların yerlerini görebiliyoruz haritada. Tamam, şu an yakınımızda biri yok. Şuradalar. Bir market yeri bulalım. Market en yakın nerede? Şurası var. Tamam ya, şuraya gidelim. Hadi bakalım. Rakibe yakın, bayağı çok dikkatli olmam lazım. Bayağı dikkatli olmam lazım. Oo. Ah. Adam geldi. Durun, onu öldüreceğim. Üzgünüm ama öldün. Allah kahretsin. Çok korktum lan. Benim çok acil market... Çok acil markete gitmem lazım benim. Biri geliyor. Tamam. Uzaklaştı. Ah. Hayır ya. Çok vurduk da gövdesine çalıştım ya.
Fight to earn redeployment.
beş kilimiz var. İnşallah burada ölmeyiz. Ya lootumuz çok güzeldi ya. Çok paramız vardı. Neyse. Hadi bakalım.
Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective.
Tamam, vurduk bir tane. Çok güzel.
Go back to the front line. You've earned it.
Hadi bakalım. Alan ne kadar kaldı? Alan daha çok büyük. O loot'u kaptırmasaydık iyiydi.
Her yere korkarak giriyorum ya. Allah. Kaç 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 kaç. Bu adamlar çok tehlikeli. Bir süre pusmam lazım. Allah kahretsin. Oh, alırım onu. Dibimizde market var ama gitmeye korkuyorum. Kesin öldürürler. Ya çok sessiz ya. Bayağıdır bekliyorum da. Sabırsızlandım. Şöyle göstersem vurur mu biri? Ya şuraya gitmem lazım benim. Dibimde.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Tamam. Kalkanımı aldım. İdarelik. Beş tane kalkan. Tertemiz. Ben şurada mı beklesem acaba? Ben niye böyle bir şey yaptım?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Alandayım lan yine. Ben burada bekleyeceğim. Vallahi bekleyeceğim. Arkadaşlar bayağıdır bekliyorum. Şimdi alan kapanacak. Kapandı.
Got gas inbound.
Tam yakınımızda olan yirmi kişi vardı en son, on dörde düştü.
Safe zone relocated.
Ben son saniyeye kadar bekleyeceğim burada. Şimdi alan ne zaman kapanacak? otuz saniye. Hmm, alana çok yakınız aslında ama yakınında biri varsa çok kötü olur. Bu alan şimdi çok vuruyordur ya. Şimdiden gitsem mi? Bakayım etrafıma şöyle. Hemen koşuyorum.
Ten remaining. Keep it up. Gas is closing in.
Arkadaşlar koşuyorum. Her an vurulabilirim. Tamam. Öldürdük, sıkıntı yok. Şu an loot derdine asla düşemem. Ama şunu almadan edemeyeceğim. Burada beklesem ya. Çok açıktayım ama. Bekleyeyim ya. Adamda güzel bir silah var mı?
Yok ya, bunu alacağım. Bu müzik ne ya?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Şunu at. Şunu al. Alamıyoruz onu. Tamam.
Four targets remaining. Good work.
Hala bekliyorum. Ya vurulacağım kesin ya. Yatmam lazım da yatamıyorum buradayken.
Gas is closing in.
Bu müzikler ne aga? Ben ilk defa oyun sonlarına geldim. Bu müzik ne? Circle'ın kapanmasına kaç saniye var? otuz dört. Map'in aşağısında yazıyormuş zaten. yirmi saniye kaldı Circle'ın kapanmasına. Şurada kimse yoksa çok şanslıyım. Az önce şurada kapıştılar. dört kişi kalmış toplam. Hala bekliyorum. Sabredeceğim. Alan bana vermesi imkansız.
Gas is inbound. Marking new safe zone. This is your last chance.
Tamam. Ne oluyor abi? Öldüm.
You were one of five remaining.
Kaçıncıyız? Üçüncüyüz.
The enemy took.
Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. sekiz kilim varmış ya. Birinci olsaydık çok güzel olurdu.